Selamlar arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet, bildiğiniz üzere ben yani YouDarK. Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bir ayın sonunda artık yeni bir video atmak istedim. Arkadaşlar bu zamanda ne oldu hepsini anlatacağım. Başıma bir sürü olay geldi biliyorsunuz ki. Bir bıraktım bir döndüm, bir bıraktım döndüm. Şimdi her şeyi anlatma zamanı geldi. Evet arkadaşlar, hazırsanız şimdi videomuza geçelim. O detaylı açıklama burada. Evet arkadaşlar, ilk partımızdan karşınızdayım. Şimdi ben size şöyle bir ilk başta şöyle bir açıklama yapayım arkadaşlar. Artık eski bir bilgisayarım yok. Yeni bilgisayara geçtim arkadaşlar. Yeni bilgisayarda topluyorum. Hani masa üstüne geçtim. Önceden laptoptaydım arkadaşlar. Masa üstüne geçmiş bulunmaktayım. Şimdi ne gibi sorunlar var ama? Tabii sorun var. Çünkü daha yeni topluyorum. Arkadaşlar ekran kartı yok. Bilgisayarın ekran kartı yok yani kısaca. Ekran kartı lazım bana da. Ekran kartını da 1-2 güne kadar halledeceğim. Şimdilik sizlere bu videoyu çekmek istedim arkadaşlar. Ben video atmadığım zamanlar Craftrise oynamaya devam ediyordum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Hani kötü bir yanımız hala kalmamış. Ben bu iskeletlerden kaçmak istiyorum. En sinir olduğum şeylerdir. Bu şekilde yani ekran kartımız olmadığından dolayı birazcık video kasabiliyor. Yani eski performansını göstermiyor. Eskiden MX110 ekran kartı vardı. Yani bayağı bir güçlü ekran kartım vardı. Ama işlemcisi kötüydü mesela onun da. Ama bunun işlemcisi arkadaşlar bayağı bir güçlü bir işlemcisi var. Hayır, atmayacaksın kanka beni buradan. Ona müsaade etmeyeceğim. Şimdi bu arkadaşımız çok Fortnite oynamış. Fortnite'tan buraya gelince işte böyle oluyor. Birazcık uzak durmam gerekiyor. Hemen birazcık kaçalım. İlk baş bilgisayardan başlamak istedim arkadaşlar. Bilgisayar işte eski videosu. Eskisi kadar performanslı olmayabilir ama bu sorunu tabii ki de düzelteceğiz arkadaşlar. Öldük. Bir sonraki parta geçelim. Evet, ikinci partımızdayız arkadaşlar. Ya, videolar ama kaliteli olacak arkadaşlar eskisi kadar. Hatta eskisinden daha da iyi bir kalite sizlere sunmaya çalışacağım. Sadece biraz FPS'imiz düşük kalacak. O PC'de nasıl desem kardeşime bıraktım arkadaşlar. Kardeşimle de videolar gelecek, haberiniz olsun. Suyum yok. Suyum olsa aşağıya atlayacaktım da. Bana niye atıyorsun kanka, sal beni. Tamam. Onda oltası var büyük ihtimalle bu. Arkadaşlık deyip ilk baş neden sonrasında arkadaş olduğumuzda vuruyorsun kanka. Şöyle düşer ölürsün kankam benim. Tamam. Evet, anlamıyorum ben bunları ya. Dur hemen suyu alalım. Abi biri atsa hemen tamamdır, artık güvendeyiz. Tık, güvendeyiz moruk. Bu şekilde yani arkadaşlar, yani bayağı bir sorunla karşılaştım. Sonra telefonum çalındı falan, zaten bunu Discord'da açıklamıştım. Ondan sebepten dolayı Video gelmemişti. Allah'a şükür koyabildim. Bazen özürlüsü olabiliyorum. Ben şuraya atlasam bence güzel şeylere başarabilirim. Hop bakayım. Ne almışız? Bir şey de alamamışız aslında. Şunu ver. Şunu da ver. Tamam. Evet, mikrofon biraz daha eskisinden biraz daha kötü olabilir. Sorunumuz varmış bizim de be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Dediğim gibi arkadaşlar, elimden geleni yapacağım sizin için. Tekrardan buralardayız arkadaşlar. Her zaman buna burada olacağız. Discord sunucumuzun bakıyorum ki aktifliği yok yani. Yani Discord sunucusu diye bir şey kalmamış. O kadar unutulduk yani. Şimdi artık yazsınlar aga. Nereye gidiyorsun kanka ben ya adam. Adam ne yapıyorsun mübarek sen, taktı bize bu. Yalnız bir şeyim kalmadı. Ha, biraz geri mi oynasam? Şunu şöyle yapalım. Tamam. Bu şekildeydi yani arkadaşlar. Bayağı bir sorunla karşılaştım yani. Ama yılmadım. Arkadaşlık diyor da. Tamam, arkadaş olalım o zaman. Moruk gel buraya. Bana ihanet eder aga. Ben buna güvenmem. Neyse bir bakalım, adam oynayalım. Tamam. Şöyle ben bir yazmak istiyorum. Video kanal YouDarK. Tamam. Kafa sallıyor ya. Kanka hayır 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 hayır. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, yani böyle o sırada da hemen küçük bir texture pack değiştirdim. Texture pack yani güzel. Yani artık arkadaşlar kısacası şöyle söyleyeyim. Gerçekten bak harbiden söylüyorum, artık buralardayız, artık gitmek yok bak. <laughs> Ölsem bile gitmeyeceğim abi bak. Size şöyle diyebilirim. Harbiden gel bak, harbi söylüyor. Harbi diyorum ha. Harbi diyorum. Yani artık elimden geleni yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel bir PC oluşturmaya çalışıyorum zamanla. Tabi zaman alacak. Öyle bir anda hemen olmasın değil mi? Ama elimden geleni hepsini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Adam beni atmaya geliyor kankam. İyi yapıyorsun.
Benimle uğraşmadı. Eyvallah. Şuradan birazcık geri. Ulan adam varmış. Tamam. Al tut lan bunu, giy. Giy giy giy, benden olsun. Ay, takmadı bile adam. Kendi bilir. Gel bakalım sen de. Evet, senle de bir vs atalım kanka. Yani eski YouDarK burada ya. Eski YouDarK burada arkadaşlar. Eski YouDarK burada. Tamam, bir kişi kaldı. O arkadaşımız da buralarda bir yerde olması gerekiyor. Önümüzdeymiş. Tamam, onu da gördük. Diamond set. Uğraştırır. Tamam. Azıcık saklanalım şöyle. Abi yapmayın şunu ya. Ne zevk duyuyorsunuz siz bundan? Baksana adama. Ah, hayır. Evet arkadaşlar, bu da son partımız olsun ki. Şimdi arkadaşlar, ben bu videoyu attıktan sonra bu videoyu gören bütün Discord yetkililerim, eğer herkes şu anda bir Discord gelebilir mi? Herkes şu anda bir Discord gelsin arkadaşlar. Güzel bir toplantımız olacak Discord'umuzda da. Katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa herkes gelebilir. Toplantımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Bütün user'lar da gelebilirler arkadaşlar toplantıyı dinlemek için. Çünkü güzel bir basın toplantısı olacak. Gerçekten ciddi bir konulara değineceğiz orada. Discord gelmek için arkadaşlar aşağıya linkleri bırakıyorum. Aşağıda Discord linkim sabitli olacaktır. Neyse, evet, burada kalmıştım. Sabitli olacaktır arkadaşlar. Discord sunucumuza gelmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Bye.